Merhabalar, elimde böyle bir parçam var. Bu parçamın çizimini sizlerle beraber yapacağız şimdi. Hemen çizimimize bakalım. Ön düzlemde bir çizim başlatacağım. Şuradaki 80 mm çapında dairemi çizerek çizme işlemlerime devam edeceğim. 76 mm'ymiş. Kare ile birlikte silindirim. Buradaki kalınlığım da 12 mm olarak verilmiş bana. 76'dan 2 tane 12 çıkartıp burada silindir yapacağım. Silindirin üstünde de buradaki yüzünde de bir tane çizim başlatıp şurada 90'a 90'lık karemi çizerek çizme işlemlerime devam edeceğim. Hemen gelelim çizme işlemlerimize başlayalım. Arka planımı düz beyaz yaptım. Ön düzlemde bir tane çizim başlatıyorum. Daire komutumu elime aldım. 80 mm çapında bir tane dairemi çizdim. Akıllı ölçülendirme komutumu elime alıyorum. 80 mm olarak ölçümü girdim. Unsurlara geldim. Ekstrüzyon ile katı oluşturmak dedim. Geliyorum. 76 eksi 12 eksi 12 deyip onayladım. Ve orta düzlemde bir tane böyle katımı oluşturdum. Geliyorum şimdi burada bir çizim başlattım. Buna dik diyorum. Ne kadarmış? 90'a 91 karem varmış. Merkez noktası ile dikdörtgen komutumu aldım elime. 90 mm'ye 90 mm ölçümü girdim. Akıllı ölçülendirme komutumda da geliyorum. Buradaki ölçümü girdim. Unsurlara geldim direkt. Ekstrüzyon ile katı oluşturmak dedim. Şöyle izometrik bakıyorum. Diğer tarafa 12 mm katıladım. Ve radyuslarım varmış burada. Şuradan direkt radyus komutumu seçtim. Geliyorum burayı da seçtim ve şuradaki opsiyonumu seçiyorum. 10 mm'ymiş radyuslarımızda 10 mm ölçümü girip onayladım. Şimdi buralarda metrik 10 deliklerimiz varmış 4 tane. Hemen geliyorum onun için. Buradaki yüzüme bir kere tıkladım ve delik sihirbazıma girdim. Delik tipim olarak buradaki düz zıvanayı seçiyorum. Standartım olarak dın, tipim belli, boyut olarak metrik 10'u seçtim. Buradan bir sonrakine kadarı seçiyorum ve en son olarak seçeneklerden de kozmetik diş açma seçili. Konumlara geldim. Şimdi hepsinin buradan merkezini yakalıyorum teker teker. Şöyle hepsine merkeziyle çakışık olacak şekilde mouse'umun sağ alt imlecinde yerinde çakışıklık ibaresi çıktığı zaman tıklıyorum. Onayladım. Oradaki dişlerimizi de açmış olduk. Şuradaki kozmetik görünüm aktif değil. Onu da açmak için şuradan seçeneklere geldim.
Belge özellikleri, detaylar deyip gölgeli kozmetik diş açmalara işaretliyorum ve tamam dediğim zaman oradaki kozmetiklerim de gözükmüş oldu. Kontrol ile izometrik baktım. Aynalamaya geldim şimdi. Aynalama yüzü düzlemi olarak geliyorum buradan. Ön düzlemimi seçtim. Aynalayacak unsurlar olarak da şurada en son yaptığım işlemlerimin hepsini seçtim, onayladım. Öbür tarafta da oluşturmuş olduk böylelikle. Burada da bir tane deliğim varmış. Hemen deliğimi açayım. Ne kadarmış buradaki deliğimin çapı? 60 milimetreymiş. 60 milimetre değerimi girdim. Akıllı ölçülendirme komutuma geldim. Onayladım. Unsurlara geldim. Şimdi ekstrüzyonla kes diyorum. Şöyle izometrik baktım. Bir sonrakine kadar deyip onayladığım zaman oradaki kesme işlemimizi de yapmış olduk. Şimdi geliyorum şuradaki katılama unsurlarımı, işlemlerimi yapmaya. Şimdi buradaki yüzden itibaren yukarıya 38 milimetrelik bir düzlem atacağız. Aşağıya doğru da 10 milimetrelik 60-60 kareyi buradan katılayacağız. Hemen gelelim yapalım. Buradaki yüzüme bir kere tıkladım. Unsurlardan referans geometrisi düzlem komutuma giriyorum. Ne kadar yukarıdaydı? 38 mm olarak buradaki ölçümü giriyorum ve onaylıyorum. Buradaki düzlemimi isterseniz böyle çekebilirsiniz. İsterseniz çekmeden üstünde çizimde başlatabilirsiniz. Geldim. Bir çizim başlattım. Dik bakıyorum. Merkez noktası ile dikdörtgen komutumla ne kadardı? 60-60 mm'lik bir tane dikdörtgen çizim orada. Hemen şöyle bir kenarıma da ölçümü verip şöyle onayladım. Unsurlara geldim. Şimdi ekstrüzyon ile kat oluşturma diyorum. Aşağıya doğru ne kadar katılacaktık? 10 mm az önce söylemiştik. 10 mm dedim. Yönümü ters çevirdim. Şöyle onayladım. Düzlemimi gizledim. Şuralarda da radyusum varmış. Şöyle radyusuma komutuma girdim direkt. Ne kadarmış? 10 mm'lik radyusum varmış. Şöyle seçtim ve şuradaki opsiyonumu seçip onaylıyorum. Aşağıda da ne kadarlık radyusum varmış? 2 mm'lik. Aynı şekilde oraya da aynı işlemi yapalım. Şöyle 2 mm diyorum, onaylıyorum. Oraya da 2 mm'lik radyusumuzu girmiş olduk. Şimdi gelelim. Aşağıda katılama işlemimiz varmış. Ne kadarmış onun çapı da? 32 mm. Onun için de geliyorum. Buradaki yüzüme bir tane çizim başlattım. Şöyle daire komutumu elime aldım. 32 mm'lik ölçümü buraya giriyorum. Şöyle onayladım. Unsurlara geliyorum. Şöyle bir izometrik bakayım. Unsurlara geldim. Ekstrüzyonla katı oluşturma. Bir sonrakine kadar orayı da katılayıp onaylıyorum. Gelelim şimdi sırada ne var? Şurada da bir tane deliğimiz varmış en ortada. Şöyle bir çizim başlatayım. Daire komutumu elime aldım. Ne kadarmış çapı onun da? 15 mm. 15 dedim. Şöyle direkt ölçüsünü de verelim ki tam tanımlı olsun. Onayladım. Unsurlara geldim. Ekstrüzyonla kesiyorum.
Bir sonrakine kadar deyip onayladığım zaman oradaki istediğim kesme işlemimi de yapmış oldum. Şimdi gelelim. Burada da aynı şekilde metrik 10 deliklerimiz varmış. Delik sihirbazıma geldim. Daha önce ayarladığım için bütün ayarlarım istediğim gibi şu an. Direkt konumlara geliyorum. Şöyle buradaki yüzümü bir kere tıkladım. Aynı şekilde buraları da seçiyorum. Şöyle çakışık olmasına dikkat ederek onayladım. Burayı da onayladım. Oradaki deliklerimizi de yapmış olduk. Kozmetik dişler de gözüküyor. Kontrol ile izometrik baktım. Şimdi gelelim feder işlemimiz varmış. Sağ düzlemde bir çizim başlatıyorum. Şöyle buna dik diyorum. Çizgi komutumu elime aldım. Şuradan şuraya bir çizgi çektim. Şöyle geliyorum merkez çizgimde de şunun tam ortasını yakalayıp şöyle hadi orijinime kadar çekeyim merkez çizgimi. Sağ tık seç dedim. Komuttan çıktım. 48 mm 68 mm diyor. Şimdi bu noktadan itibaren buradaki nokta, isterseniz böyle de verebilirsiniz. İsterseniz sola çekip 48 bölü 2 de yapabilirsiniz. Fark etmez. 48 diyeyim hadi. Buradan verelim. Aşağıdaki ölçümde şurası da 68 milimetreymiş. Şöyle yapayım. Burayı da 68 bölü 2 diyelim mesela. 68 bölü 2 dedim. Çizimim tam tanımlı bir halde. Geliyorum şimdi unsurlardan feder komutuma girdim. 20 milimetrelik orada da katımız varmış ve diğer tarafa doğruymuş. Nereden giriyoruz? Şuradan 20 milimetre. Onayladım. Diğer tarafa doğru federimi oluşturdum. Aynalamaya geldim. Aynalama yüzü düzlemi olarak geliyorum buradan. Ön düzlemimi seçtim. Aynalayacak unsurlar olarak da federimi seçtim. Onayladım. Federimi de orada yapmış oldum. Kontrol ile de izometrik bakıyorum. Şurada da 3 milimetrelik radyüslarım varmış. Şurada ve şuradaki silindirim 3 mm dedim, onayladım. Başka radyüsümüz var mı bakalım. Başka radyüsümüz de yokmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzda da örnek bir çizimimizi yapmış olduk. Şuradan da rengimi vereyim. Onayladım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.